Ama güzel anlattın.
Evet <laughs>
Ben şahidim, çok güzel anlattın.
arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bugün magnolia tatlısı yapıyorum. Ee, az önce kamerayı açtım zannediyormuşum ama açmamışım ne yazık ki.
Hamurlaşacak yakında.
Böyle o kadar güzel tane tane konuşmuştum ki vallahi kaydetmemişim ya. Çok üzüldüm şu an. Ama olsun, bu videoyu çekeceğim kesinlikle. Çünkü buna kararlıyım. İlk başta şöyle karışımımı yaptım zaten. Az önce anlatmıştım ama tabii ben onu kaydetmedim. Tekrardan anlatıyorum. Böyle derin bir tenceremin için, tenceremin içine arkadaşlar bir litre sütü ekledim. Ondan sonra dört yemek kaşığı un, bir tane yumurta sarısıyla birlikte böyle ve bir su bardağı da toz şeker ekledim ve karıştırıyorum. Şimdi bunu ocağıma alacağım, kaynatacağım. Evet arkadaşlar, muhallebimiz artık hazır. Şu an altı kısık ateşte. Böyle kıvamı oldu zaten. Katılaştı. Şimdi altını kapatacağım. Ee, biraz soğuduktan sonra, yani bir beş dakika sonra bir tane krem şanti dökeceğim içine. Normalde bunu e, benim baktığım tarifte sıvı krema koyuyorlardı içine ama evde krema olmadığı için ben böyle bir paket krem şanti katacağım içine. Birazcık soğuduktan sonra daha lezzetli oluyor o şekilde. Tavsiye ederim. Böyle. Bu arada e, muhallebiyi ben ilk kez yaptım arkadaşlar. Altını kapatıyorum artık Arzu'ya. Değil mi?
Kapatabilirsin aynen.
İlk kez muhallebi yaptım ben <laughs> hayatımda. Gerçekten çok basitmiş. Hep niyeyse korkmuşumdur muhallebi yapmaktan. Bilmiyordum malzemelerini falan hiç. Hep böyle işte e, nasıl desem ki bir şey kremalı bir şeyler,
Malzemelerini farklı yerden aldığımız için bize zor geliyor ama puding falan yaparken öyle değil. Sadece sütün içini açıp boşalttığımız için daha cazip geliyor bence, o yüzden.
değil mi? Aynen. Böyle hazır hep krema falan yapılan tatlılarda hazır krema, işte puding, sos falan kullanıyordum. Direkt sütle karıştırıp yapılan. Ama artık kesinlikle favorim bu yani. Bunu yapacağım. Hem daha sağlıklı. Muhallebimizin böyle bir ilk sıcağı gitti. Şöyle krem şantimizi ekleyeceğiz. Bir paket. Bu gerçekten inanılmaz bir lezzet veriyor muhallebiye. Şunu şöyle karıştıracağız iyice. Hızlı hızlı.
Kokusu çok güzel değil mi?
Topaklanmayacak değil mi o içinde?
Bir de normalde böyle e, tarifte e, bisküvinin içine böyle fındık kırıkları falan karıştırmışlardı ama fındık yoktu evde, ceviz vardı. Ben böyle bir ceviz ayıkladım bu şekilde. Bu cevizi e, bisküvinin içine değil de muhallebinin içine atacağım. Kız kardeşim öyle daha iyi olur bence dedi. Bir bakalım, her türlü zaten karışacak onlar. Şunları ekliyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi hazırladığımıza göre artık böyle bardağa, işte tabağa koyma kısmındayız. Şu şekilde ben bir kaşık alayım. Şöyle ilk başta e, altına bisküvi ekliyoruz. Bu arada bu bisküvi petibör bisküvi arkadaşlar. Böyle burçak bisküvi de olabilir, bebe bisküvisi de olabilir. Yani evde hangi bisküviniz varsa olur bence. Bu konuda hiç sıkıntı değil benim için. Daha sonra çilekleri şöyle şu saplarını alayım. Şöyle. Şöyle dikey bir şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde görüyor musunuz? Yerleştiremedim şunu. Şöyle dikey olması önemli görüntü açısından. Şunu koyayım daha büyük. Şöyle her tarafına koyduktan sonra şimdi muhallebimizden koyuyorum bir kepçe. Muhallebim de hemen şurada. Karıştırayım tekrardan. Ay pardon. Bunu koyduktan sonra biraz daha koyayım, böyle çileklerin üstüne çıksın muhallebi. Daha sonra yine bisküvi ekliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde şu şeye dokunsana, netlesin ya.
Çok güzel gözüküyor.
Sonra yine muhallebi ekliyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde tatlımız böyle gözüküyor. Şimdi hemen süslemesini de göstereyim. En son süslemesi için de böyle küçük bir çileği elime alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde böyle aralarına çizik atıyorum bıçakla. Sapı da olsaymış keşke ama bunların sapını çöpe attım. Şöyle açıyorum katları. Bu şekilde üzerine koyuyorum muhallebimi. Sonuç olarak tatlım bu şekilde gözüküyor. Şöyle yandan da görün. Bu şekilde. Şimdi hızlı hızlı arkadaşlar hepsini yapacağım. Bu şekilde iki kaşık hepsine bisküvi ekleyeceğim. Daha sonra da bir sıra muhallebi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık benim tatlılarım hazır. Benim e, yapmış olduğum ölçüden tam olarak böyle altı kase çıktı. Siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Bayağı çıkıyor çünkü. Ve dolu dolu gördüğünüz gibi. Şöyle bu taşmak üzere resmen. E, en şeyi bu net olarak görünen şekli. Şöyle bir sıra bisküvi, çilekleri dikey olarak koydum. Tekrar bisküvi, tekrar muhallebi. Üzerine de böyle bir tane çilek dilimledim koydum. Diğerleri de şu şekilde görünüyor arkadaşlar.
Bu e, kasede desen olduğu için şekli pek belli olmuyor. Ama güzel. Muhallebisinin tadına falan baktık. Gerçekten çok güzelmiş. Bundan sonra artık puding falan yapmıyorum. Muhallebi <laughs> yapacağım her şeyde yani. Çok sevdim. Öyle. Umarım güzel bir video olmuştur. Keyifle izlemişsinizdir. Çok basit ve pratik bir tatlı. Çok ağır bir tatlı da değil. Rahatlıkla siz de tercih edip yiyebilirsiniz. Ee, İnşallah denersiniz. Ee, bu şekilde artık videomu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu videoda sadece tatlı yaptık. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.